Ekranda görünen değer, panonun iç sıcaklığını gösterir. İstenen set sıcaklığını görmek ve değiştirmek için set tuşuna beş saniye basılı tutun. Yön tuşlarıyla değiştirebilir ve set tuşuyla kaydedebilirsiniz. Artık klima yeni belirlediğiniz set noktasına kadar soğutma işlemine devam edecektir. Kompresör devredeyken temp yanıp söner. Sabit duruyorsa soğutma aktif değildir. Klimanın parametrelerine erişebilmek için iki ayrı menü vardır. Birinci menü için yukarı ok tuşuna beş saniye basılı tutulur. Alarm durumu. Oluşacak alarmların gösterilmesi istenmiyorsa bu parametre pasif yapılır. Limit ayarı. yirmi altı dereceden daha aşağıya setlemek isteniyorsa bu parametre kapalı yapılır. Tuş sesi. Tuş sesi istenmiyorsa bu parametre pasif yapılır. Cihazın seri numarası. Uzaktan haberleşme yapılacaksa uygulamaya kaydedilecek seri numarası bu parametreden görünür. Sıcaklık birimi. Klimanın değerleri Fahrenheit olarak görmek istenirse bu parametre kullanılır. Fabrika ayarı. Klimanın tüm parametrelerini default değerlere döndürmek için kullanılır. Sistem reset. Cihazda kapat aç gereksinimi olduğunda sistemi resetlemek için kullanılır. İkinci menü için ana ekrandayken Set ve R tuşlarına beraber beş saniye boyunca basılır. Mod değiştir. dört ayrı çalışma modu vardır. Klima standart çalışma modu, cabinet cooler, ayrıca Free Cooling, Heater Control gibi modlar da bulunmaktadır. Çalışma modlarının detaylarını açıklamalar kısmında inceleyebilirsiniz. Kapı evap durumu. Kapı switch'inde evaporatör fanını durdurmak ya da çalıştırmak için kullanılır. Kapı kontrol. Kapı switch'inin durumuna göre açık kapalı kontak pozisyonunu değiştirmek için kullanılır. Histeresiz değer. Set noktasına ulaşıldığında tekrar kompresörün çalışması için kaç derece bekleneceği bu parametreden ayarlanır. Evap sensör gösterimi. Evap yüzey sıcaklığını ana çalışma ekranında göstermek için kullanılır. Kondanser sensör gösterimi. Kondanser yüzey sıcaklığını ana çalışma ekranında göstermek için kullanılır. Sensör kontrol. Üç ayrı yerin sıcaklığının izlendiği sensörler vardır. Sadece ortam sensörünü aktif edip diğer iki sensörü iptal etmek için kullanılır. Bu parametre off yapılırsa hata mesajları üretilemez.
Yüksek sıcaklık alarm oluştur. Yüksek sıcaklık alarmı oluşturmak istenirse kullanılacak parametredir. Yüksek sıcaklık noktası. Set değeri artı bu değerde yüksek sıcaklık alarmı üretilir. H T P mesajı bu parametre aşıldığında oluşur. Modbus. Modbus haberleşme hızı seçilir. Modbus I D. Modbus I D seçimi yapılır. Auto Reset durumu. Cihazda herhangi bir arıza oluştuğu takdirde beş dakika içerisinde her şeyin normale dönmesi halinde cihazın yeniden çalışması için kullanılır. Cihaz Free Cooling modda ya da Heater modda çalıştığında Free Cooling fanının ya da ısıtıcının devreye gireceği set noktasıdır. Servis modu. Set noktasına bakmaksızın kompresörü manuel devreye almak için kullanılır. Ethernet modu. Cihaza Ethernet bağlıyken offline moda alınırsa sadece Modbus T C P haberleşmede kullanılır. Online modda ise internete açıktır. Dil ayarı. Ekranın menü dil seçeneğini değiştirmek için kullanılır. Çıkış menüsü. Menüden çıkıp ana ekranına döner. Cihazın uzun ömürlü kullanılabilmesi için uyarıcı hata mesajları vardır. Bu mesajlar kullanıcıyı ikaz edip bakım konularına dikkat çekmek içindir. Kompresör arıza. Klima sürekli halde aynı sıcaklıkta üflüyor. Soğutma yapmasında problem olabilir. Gaz ve kompresör kontrolleri yapılmalıdır. L T E arızası. Klimanın iç kısmında bulunan evaporatör peteği fazla soğuduğunda oluşur. İki nedeni olabilir. Evaporatör peteği toz dolmuş, kirlenmiş olabilir ya da panoya hava üfleyen fan dönmüyor olabilir. Klimanın pano içine bakan kısmındaki kapağı söküp peteği temizlediğinizde probleminiz çözülür. H T C arızası. Kondanser yüzeyi olması gerekenden fazla sıcak olduğunda oluşur. İki nedeni olabilir. Kondanser peteği aşırı tozlu, kirli ya da kondanser fanı arızalı. Ön kapağı açıp peteği temizlediğinizde probleminiz çözülür. H T P arızası. Yüksek sıcaklık mesajıdır. Menü ikiden ayarlanan üst değer noktası aşıldığında bu mesaj oluşur. Kapak açık hatası. Kapı sivici bağlanmışsa pano kapağı açıldığında bu mesaj oluşur. Kompresör ve fan durur. Sensör arızaları. Cihaz içerisinde farklı noktaların sıcaklıklarını ölçen üç ayrı N T C sensör vardır. Bu sensörlerde arıza ya da kopma olduğunda bu şekilde sensör hataları oluşur.